Hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar bilgi sistemleri müfettiş yardımcısı olarak kariyerinizin başında olan sizin için özel olarak derlendi. Bugün denetim dünyasının belki de e, en temel ama en çok karıştırılan konusuna odaklanacağız. Bir kontrolün tasarımıyla operasyonu arasındaki fark. Şöyle bir senaryo düşünün, denetimdesiniz ve eski bir çalışanın hala aktif bir hesabı olduğunu fark ediyorsunuz. Bu nasıl oldu? Prosedür mü yanlıştı yoksa birileri o gün prosedürü uygulamayı unuttu? İşte bu iki soru arasındaki fark bulgunuzun ciddiyetini ve sizin bir denetçi olarak verimliliğinizi tamamen değiştirebilir.
Bu çok iyi bir başlangıç noktası. Çünkü denetime yeni başlayanların hani en sık düştüğü tuzak budur. Bir yöneticiye süreci sorarlar, yönetici de evet biz bu kontrolü harfiyen uyguluyoruz der, prosedür dokümanını gösterir.
Ve konu kapanır sanılır, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Ama bu denetim değildir. Bu sadece sohbet etmektir. Asıl soru şu, o prosedür, kağıt üzerinde o riski gerçekten engellemek için doğru tasarlanmış mı? Ve ikincisi, o doğru tasarım son bir yılın her gününde, her işlemde istisnasız çalıştı mı? İşte bu ayrımı yapmak, denetim metodolojisinin temelini anlamak demek aslında.
Tamam, o zaman bu konuyu biraz açalım. Tasarım etkinliği ve operasyonel etkinlik. Kulağa çok teknik geliyor ama sanırım günlük hayattan bir benzetmeyle daha anlaşılır olabilir. Bir binanın mimari planı ve o planın inşaat kalitesi gibi mi düşünmeliyiz?
Harika bir benzetme, aynen öyle. Tasarım etkinliği, yani Test of Design, T O D dediğimiz şey, tam olarak o mimari plana bakmaktır. Soru şudur, bu plan teoride bir depreme dayanabilir mi? Kolonlar doğru yerde mi? Bu e, o anki duruma, yani plana odaklanan anlık bir testtir. Mesela parola politikası kontrolünü düşünelim. Eğer politika sadece parola sekiz karakter olmalı diyorsa bu plan eksiktir.
Hı hı.
Çünkü karmaşıklık, eski parolayı tekrar kullanmama veya yanlış denemede hesabı kilitleme gibi kritik detaylar yoksa kaba kuvvet saldırısı riskine karşı tasarımınız temelden yetersiz kalır.
Anlıyorum. Yani planın kendisi daha en başından riski tam olarak karşılamıyor. Peki operasyonel etkinlik, yani Test of Operating Effectiveness, T O, nerede devreye giriyor? O da inşaatın kalitesi mi oluyor bu durumda?
Kesinlikle. Operasyonel etkinlik testi, mimari planın mükemmel olduğunu varsaydıktan sonra başlar. Sorumuz artık şudur. Bu mükemmel plana göre inşaat ekibi son on iki ay boyunca her bir tuğlayı doğru yere koydu mu?
Anladım. Malzemeden çalındı mı mesela?
Gibi. Yani iyi tasarlanmış kontrolümüz denetim dönemi boyunca tutarlı bir şekilde uygulandı mı?
Parola örneğimizde T O testi gidip sistemin, diyelim ki Active Directory'nin ayarlarına bakar ve o karmaşık parola kuralının gerçekten de istisnasız tüm kullanıcılar için zorunlu kılındığını doğrular. Belki beş yüz çalışandan dört yüz doksan dokuzu için kural geçerli ama bir yönetici için istisna tanınmış. İşte bu operasyonel bir kusurdur.
O zaman denetim verimliliğinin altın kuralı dediğiniz şey burada anlam kazanıyor. Yani mimari planı baştan sona yanlış olan bir binanın yüzlerce tuğlasının düzgün dizilip dizilmediğini kontrol etmek. Bu tamamen zaman ve kaynak israfı.
Tam da bu. Yıllar önce bir denetimde genç bir denetçinin haftalarca, yüzlerce kullanıcı erişim talebini test ettiğini görmüştüm. Her şey mükemmel görünüyordu. Ama sonra fark ettik ki onay formunun kendisinde kritik sistemlere erişim diye bir seçenek hiç yokmuş.
Olamaz.
Yani tasarım en başından kırıktı. O haftalarca süren çalışma boşa gitti. İşte bu yüzden eğer bir kontrolün tasarımı riski karşılamıyorsa operasyonel teste hiç başlamadan durursunuz. Bu bir tasarım yetersizliği bulgusudur ve genellikle iyi tasarlanmış bir kontrolün bir iki kez atlanmasından, yani operasyonel istisnadan çok daha ciddi bir bulgudur.
Bu müthiş bir zaman tasarrufu gerçekten. Peki bir kontrolün tasarımının doğru olup olmadığını nasıl anlarız? Sadece dokümanı okumak yetmiyor dediniz. Kaynaklar walkthrough yani süreç izleme yönteminden bahsediyor. Bu pratikte nasıl işliyor? Sadece bir örnekle tüm tasarımı test etmek kulağa biraz riskli geliyor. Ya o gün şans eseri her şeyi doğru yaptılarsa?
Çok yerinde bir soru. Walkthrough'un gücü, tek bir örnek üzerinden süreci baştan sona takip ederken üç farklı denetim tekniğini birleştirmesinden gelir. Bu yüzden tek bir örnek yeterlidir çünkü amacımız o gün doğru yapılıp yapılmadığı değil, sürecin kendisinin doğru kurgulanıp kurgulanmadığıdır. Bu üçlü kombinasyon şudur. Birincisi sorgulama. Süreç sahibine gidip sorarsınız. Bu süreci nasıl işletiyorsunuz? Bana anlatın.
Tamam.
İkincisi döküman incelemesi. Anlattıklarını size gösterdikleri politika ve prosedürlerle karşılaştırırsınız. Ve üçüncüsü en kritik adım, gözlem. Harika. Şimdi lütfen bana sistem üzerinde tamamlanmış son işlemi gösterin ve bu adımları nasıl uyguladığınızı canlı olarak göreyim dersiniz.
Anladım. Yani söylenen, yazılan ve yapılan arasındaki farkı ortaya çıkarıyoruz. Göster bana ilkesi. Diyelim ki yönetici tüm işten ayrılanların hesabını yirmi dört saatte kapatıyoruz dedi. Prosedürde bunu yazıyor.
Ama son ayrılan kişinin hesabını kapatırken B T uzmanının yöneticisinden e-posta onayı alması gerekirken sistemin buna gerek kalmadan hesabın kapatılmasına izin verdiğini gördük. Bu bir tasarım hatası mı olur?
Kesinlikle. Çünkü süreç onay mekanizmasını atlamaya izin verecek şekilde tasarlanmış. Kontrol mekanizması etkisiz. Walkthrough sırasında yöneticinin anlattığı şey prosedürden farklıysa veya prosedürde yazan şey sistemde uygulanmıyorsa bingo! Bir tasarım yetersizliği buldunuz demektir. Başka hiçbir şeyi test etmenize gerek kalmaz o noktada.
Tamam, bu mantıklı. Walkthrough ile sürecin mimari planının sağlam olduğunu, yani depreme dayanıklı tasarlandığını anladık diyelim. Ama bu, inşaat ekibinin son bir yıl boyunca her gün o plana uyduğunu garanti etmez. Yüzlerce, binlerce işlemi tek tek kontrol edemeyeceğimize göre burada nasıl bir yol izliyoruz?
İşte şimdi operasyonel etkinliği test etmeye, yani örneklem metoduna geldik. İlk adım test edeceğimiz nüfusu, yani popülasyonu belirlemektir. Nüfus, kontrolün denetim döneminde toplam kaç kez uygulandığıdır. Örneğin, her yeni işe alımda erişim yetkisi onayı kontrolü için nüfus, yıl içindeki toplam işe alım sayısıdır. Diyelim ki beş yüz. Ama her çeyrek yapılan sunucu erişim listesi gözden geçirmesi gibi periyodik bir kontrol için nüfus sadece dörttür.
Nüfusu belirledik. beş yüz kişilik bir listeden bahsediyoruz. Hepsini test etmek imkansız. Örneklemi nasıl seçiyoruz ve bu seçimin tarafsız olduğundan nasıl emin olabiliriz? Yöneticiden bana yirmi beş örnek ver desek, muhtemelen en sorunsuz olanları seçip getirecektir.
Doğru bir nokta. Denetçinin bağımsızlığı burada kritik. Örnekleme asla denetlenen kişiye seçtirmeyiz. Nüfusun tam listesini, yani o beş yüz işe alımın sistemden alınmış, değiştirilmemiş bir dökümünü talep ederiz. Sonra bu listeden istatistiksel yöntemlerle veya rastgele sayı üreteçliği kullanarak kendi örneklemimizi kendimiz seçeriz. Örneklem boyutu kontrolün sıklığına göre değişir. Günde onlarca kez işleyen bir kontrol için beş yüzlük nüfustan belki yirmi beş kırk arası örnek seçmek yeterli güvence sağlar. Ama yılda dört kez yapılan çeyreklik bir kontrol için en az iki örnek seçmek, yani nüfusun yüzde ellisini test etmek gerekir.
Anladım. Örneklerimizi de seçtik. Şimdi kanıt toplama aşaması var. Walkthrough'da olduğu gibi yine gözlem mi yapıyoruz yoksa burada aradığımız şey farklı mı?
Burada oyun tamamen değişiyor. Artık gözlem ve sorgulamadan çok somut, değiştirilemez, tarih ve saat damgalı kanıtlara odaklanıyoruz.
Aradığımız şeyler yöneticilerin dijital onay kayıtları, ServiceNow, Jira, GitHub gibi bilet sistemlerindeki onay logları ya da en güvenilir olanı S I E M veya Active Directory gibi sistemlerden alınan ve kimsenin sonradan değiştiremeyeceği varsayılan sistem tarafından üretilmiş loglardır.
Hı hı. Eğer seçtiğimiz yirmi beş örneklemden üçünde gerekli yönetici onay kaydı eksikse veya geç atılmışsa, bu üç adet operasyonel istisna olarak raporlanır ve kontrolün operasyonel etkinliğinin zayıf olduğu sonucuna varılır.
O zaman tüm bu teoriyi girişte bahsettiğimiz o klasik vaka üzerinden pratiğe dökelim. İşten ayrılan bir çalışanın kritik sistemlere erişiminin devam etmesi riski. Bu riski yöneten kontrolü adım adım nasıl test ederdik? Mükemmel bir örnek. Kontrolümüzün adı şu olsun. İşten ayrılan personelin tüm sistem erişimlerinin İ K bildirimini takiben yirmi dört saat içinde sonlandırılması. İlk olarak ne yapardık?
Önce altın kuralı uygular, tasarımın doğru olup olmadığını kontrol ederdik. Yani tasarım testi, T O D, walkthrough yani.
Aynen öyle. Yakın zamanda işten ayrılmış sadece bir çalışanı seçeriz. İşe İ K departmanından başlarız. İ K sistemindeki resmi çıkış tarihi ve saatini gösteren kaydı isteriz. Sonra İ K'ya sorarız. Bu bilgiyi B T departmanına nasıl iletiyorsunuz? Eğer cevap telefonla arıyoruz veya koridorda söylüyoruz ise,
Daha o anda dururuz.
evet, daha o noktada durabiliriz. Süreç denetlenebilir değil, yani tasarımı kusurlu.
Peki, diyelim ki süreç daha iyi tasarlanmış, İ K, B T'nin bilet sistemine, mesela ServiceNow'a resmi bir talep açıyor.
Harika. O zaman o tek örnek için İ K'nın açtığı biletin tarih ve saat damgasını buluruz. Sonra B T yöneticisinden bu kullanıcının Active Directory'deki hesabının devre dışı bırakıldığı eylemin sistem logundaki tarih ve saatini bize göstermesini isteriz. İki zaman damgası arasındaki fark yirmi dört saatin altındaysa ve tüm bu adımlar kanıtlanabilir ise tasarımın etkin olduğuna karar veririz. Şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz.
Yani operasyonel test, T O E. Artık planın sağlam olduğunu biliyoruz. Şimdi inşaat kalitesini test edeceğiz. Son on iki ayda işten ayrılan, diyelim yüz elli kişilik nüfus listesini sistemden çektim ve rastgele yirmi beş kişi seçtim. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi o yirmi beş kişinin her biri için az önce tek örnekte yaptığımız dedektifliği tekrarlayacağız. Her biri için ServiceNow biletinin açılış zamanını ve Active Directory loglarındaki hesap kapatma zamanını bulup karşılaştıracağız. Bu artık biraz daha şey, e, mekanik bir iştir. Bir Excel tablosu hazırlayıp her örnek için iki zaman arasındaki farkı hesaplarsınız.
Eğer yirmi beş örneklemden diyelim ki dördünde bu süre yirmi dört saati geçmişse, bulgu raporunuza kontrol tasarımı etkin olmakla birlikte operasyonel olarak tutarlı bir şekilde uygulanmamaktadır. Test edilen yirmi beş örneklemin dördünde yüzde on altı sapma oranı yirmi dört saatlik hizmet seviyesi anlaşmasına uyulmadığı tespit edilmiştir şeklinde bir bulgu yazarsınız.
Örneklem ise o doğru kurgunun yıl boyunca tutarlı bir şekilde uygulanıp uygulanmadığını anlamak için yapılan bir kalite kontrol denetimi. İkisi tamamen farklı amaçlara hizmet ediyor ve biri olmadan diğerine geçmek anlamsız.
Mükemmel özet. Biri mimari plan, diğeri binanın sağlamlığı. Mimarisi bozuk bir planla sağlam bir bina inşa edemezsiniz. Bu kadar basit.
Bugün B T denetiminin iki temel taşı olan tasarım ve operasyonel etkinlik testlerini derinlemesine inceledik. Sanırım en önemli çıkarımlarımız şunlar oldu. Her zaman önce tasarımı walkthrough ile test et. Eğer tasarımda bir sorun varsa dur ve raporla, bu sana haftalar kazandırabilir. Tasarım sağlamsa o zaman operasyonun tutarlılığını örneklem ile test et ve belki de en önemlisi, birisi size bir süreci anlatırken her zaman nazikçe gülümseyip "Harika, şimdi lütfen gösterin" demek.
Yani C I C D süreçlerine geçtik. Bu değişim kontrollerin tasarımını kökten değiştiriyor. Artık bir insanın bir bilete tıklayarak verdiği manuel bir onay ile bir kodun başka bir kodu otomatik olarak test edip onayladığı GitLab'daki bir birleştirme onayı aynı şey değil.
Doğru.
Sorum şu: denetim metodolojilerimiz denetlediğimiz teknoloji kadar hızlı evriliyor mu? Eski kontrol listeleri ve manuel test adımlarıyla bu yeni, otomatikleşmiş ve karmaşık dünyayı ne kadar etkin denetleyebilirsiniz? Bu soru, bu meslekte sürekli öğrenmenin neden bir lüks değil, bir zorunluluk olduğunu gösteriyor.